Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş'ta altın bozdurduğu kuyumcunun kendisine yanlışlıkla on bin sekiz yüz lira fazla para verdiğini fark eden Murat Emre Doğan, aldığı parayı kuyumcuya iade ederek insanlık ölmemiş dedirtti.
Bir yoğunluktan dolayı dalgınlığımıza gelmiş bir şey yani.
Kısaca anlat.
Daha güzel, bu meslek hayatında daha ilk sefer böyle bir şey olmuştur yani. Bir yoğunluktan dolayı olan bir şey.
Sonrasında neler oldu? Şahıs geldi parayı.
Şu anda arkadaşımız e, helal süt emmiş. Getirdi, Allah razı olsun. Paramız cebimizde kaldı yani. Kimseye bir şey vermedik.
Yanlışlıkla kaç lira fazla vermişsin?
on bin, on bin sekiz yüz herhalde.
Murat Emre Doğan ismim.
Ne iş yapıyorsun Murat?
Mado'da çalışıyorum. Ee, dün bir altın bozdurmaya geldim. Aracım ikinci sıra parktaydı. Acele acele geldim. Daha önce de gelip gittiğim yer olduğu için hiç saymadım. Aldım cebime koydum. İşe gidince fark ettim. Fazladır, haram günah dedik. Getirdik, geri verdik. Durumun böyle.
Olayı baştan bir detaylı anlatır mısın? Burada saymadan çıktın. E, sonra
Ya burada e, burada bir emanet altın vardı arkadaşımızın.
Ve burada ne bozdurdun onu en baştan?
Onu bozdurduk. Bir iki ödememiz vardı. Onları yaptık. Ee, çıktık işe gittik akşam vakti. Orada hesap kitap yapınca bayağı bir yüklü miktarda fazla paranın olduğunu fark ettik. Hesabımıza baktık. on bin sekiz yüz liraydı. Ee, haber gönderdik. Arkadaşlar sıkıntıya girmesin diye akşam hesap yaparken. Şimdi getirdik, emaneti teslim ettik. Ee, bazı işler yaptık.
Kaç?
seksen bin lira kadar bir e, borcum var. Yani ufak tefek bir şeylerimizi kapatmaya çalıştık bu emanette. Durum o kadar.
Altını da borç aldınız herhalde.
Evet, evet.
Bir abi.
Abi buraya bir bakalım abi. Bir de bu taraf.
Manşet. Gerçek çok net.